Hadi bu tura vurun. Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç, bana vuracaklar, kapıyı aç.
Göklerde kartal gibiydi.
Oğlum ben uçuyorum, ben gidiyorum.
Kanatlarından
Her fırsatta uçuyor.
Oğlum benim tır bir de ağzını açtı lan az önce. Ya niye hep bana vuruyorsunuz ya? Yağmur yağar inceden, seni gördüm pencereden.
B C'de.
Nedir bu acelen, niye geldin pencereden?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu haritaya hız modu ekleyelim mi?
Niye oğlum niye? Ya ananı ya, ananı ya.
Bu haritaya hız modu da ekleyelim mi?
Aa, deniz manzarasına karşı.
Aa, gelip şimdi arkadan yapıştıracağım.
gel, gel.
Dur, dur, sabit dur.
gel gel. Hava çok güzel, gel.
Sabit dur orada, geliyorum. Sabit dur.
Ya b*** ye benim.
Sana şimdi denizi yedireceğim.
Sen benim b***mi ye.
Ya tüh, niye gittin oradan ya?
Oğlum bu Ege manyak mı ya?
Aykan abi ne oldu ya, hiç ses, ses vermiyor.
Ya ananı. Oğlum salın beni ya.
Oğlum, bu ağacı buraya kim koydu? Ben yüz onla gelirim bu ağaca çarp.
abi, Abi denize yüz diye oraya attım ya. Yoksa amacım kötü bir şey değildi yani.
O değil, Ege manyak mı? Bana şuna bas buna bas diyor manyak.
Hackleyecek galiba seni.
Niye diyorum, bassana abi diyor.
Ama
Sola kır, sola kır, gaz.
Allah'ım Resulullah, Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbim. Sen günahlarımı affeyle ya Rabbim.
Affetmem.
Tövbe tövbe.
Her bismillah çektiğimde araç bir tane fazla sanıyor.
O zaman dur. Bismillah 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 bismillah.
Oha.
Bismillah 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 bismillah. Bismillah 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 bismillah. Bismillah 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 bismillah. Oğlum harbi hızlanıyor lan. Bismillah bismillah.
Abi ben diyorum bak, taktikler benden.
Bismillah çekecek Yunus'u geçtim lan.
Bir elham çek, araç üçe geçiyor.
yüz on beş.
Fatih okusam hızlanacak var ya, uçacak.
<laughs>
Gidelim mi?
Gidek.
Zararı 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 zararı. Seni ben kafana sok.
Sağa dönecektik, Allah kahretsin. Durun lan. Yürü git, geri git.
Lan git.
Heh, vurursan öyle olur işte.
Amına.
Ama daha çok vurma bak, öyle olursun. <laughs> Bir dakika bir dakika.
Oğlum o yol benim bak, vermem. Pezevenk. Sen kaşındın ama.
Nereye ışınlanıyorsun? Oo, şuraya mı ışınlanıyorsun? O zaman ben de şuraya ışınlanıyorum.
Ben şuraya ışınlanayım bari.
Bütün harita derecede gerekli.
Kodum. Amına kodum.
Heh tamam.
Ana!
Oo,
Göklere çıktım. Uuu, uçuyorum.
Oo, uçuşa bak uçuşa. Arkadaşlar
Beraber geldi.
Türk İş Hava Yolları.
Abi kafasına yap, kafasına. Abi kafasına gitti.
Oğlum nereden sonra döneceğiz lan?
Dokunduğu zaman direkt zıplıyor.
Aleykümselam Kadir abi, hoş geldin. İyi de sen ne haber?
Yunus.
He canım.
Yunus sakın hız kesme kanki. Araba çok bağırıyor.
Bir şey diyeyim mi? Yol süper.
Kesme abi. La alakama sen gazdan gidiyorsun. Direksiyon sesim var benim yok. Gitmiyor.
Dur dur ittiririz, sıkıntı olmaz. <laughs>
Ya a**ına koyayım senin ben çocuk ya.
E çıktın ya abi.
Abi dorseyi bırak.
Aldım oğlum gitmiyor.
Koysun arkadan.
Abi dorseyi bırak.
Vur bana bana vur.
<laughs>
Dur dur siz vurun, ben de size vuracağım.
Vur bana.
Abi dorseyi bırak.
Sen vurana kadar ben çıktım bile.
Ben hem ben hem ittir bak bir şey diyeceğim.
Abi sen niye vuruyorsun? Vurdun.
Ben hem ittiriyorum hem de gidiyorum. Bu nasıl iş?
Sen hem arkadan vuruyorsun hem vurduruyorsun. Güzel bir tecrübe.
Ama hadi artık git ya. Ben burada duruyorum şu an. Al dur yardım edeyim.
Abi shift'e bas abi görüyorsun.
Al al yardım ediyorum, sen bas.
Abi shift'e bas.
Cafer abi bak sanki araba suyu anasını satayım genişle alayım demiyor da.
Susun lan boş yapmayın.
Ya adam sıfır kamerasıyla gidiyor.
Ne yapayım? Bak bak klavyeni kullanıyor.
Ya.
Manyak ya.
Cafer abi.
Ha Cafer anamın ama.
Evet abi mod.
Hileyi iki dakikada nasıl indirdin?
Abi benim orada geniş almam lazım.
Ne diyorsun ya?
Ege sen niye bu kadar çok konuşuyorsun ya?
Sorma ya.
Sıkıldım, yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Ben sana söyleyeceğim ya sonra bir şey yapacaksın sen.
<laughs>
Şey yap, parmaklamaya başla. Yani çikolatayı parmakla. Yanlış anlamayın.
Ya abi niye frene basıyorsun ya? Allah Allah, önüme geçip bir de frene basıyor ya.
Frene basasım geliyor. Basamam mı? Freni niye yapmışlar? Bas diye yapmışlar.
Ama gereksiz yere değil.
Yo ben gerekli yere basıyor.
O değil de sizin.
Amaç ne? Amaç ne?
Amaç.
Acaba nasıl? Bir dakika ya, ben az biri arıyor.
Bende de bir eksik, Alp'te de bir eksik.
Ben de de.
Herkes de bir.
Dayı kolay gelsin. Sen aleyke.
Cafer abi nereye gidiyor?
Oğlum ya ya harbisi söveceğim ama.
Arkamdan gel. Kıyamam ya.
Alo.
Dayı nerede burada?
Lan nereye gidiyoruz? Ben de ileriden döneceğiz sandım.
Oy eve bak. Sen neredesin oğlum?
Ne bileyim ben aşağıya gideceğiz ya yukarıda.
Dayı senin tabelanı söktüm kusura bakma. Parasını benden kesersin sen sonra.
S**tir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Hadi kolay gelsin.
Zaten kullan.
Gaz T V yol ver.
Gaz T V'ye sesi çekelim.
Yunus yol ver ya.
Geç canım.
Abi Gaz T V kim ki?
Abi ileriden sol. Hemen şey, sol demesin pardon sağ.
Allah seni, Allah seni cezanı sola geçecek yoksa.
Yunus abi bir daha çıkıyor mu yola?
Cafer abi bu sefer Buryana'ya gidelim.
Buraya nereye gidelim?
<laughs> Sağ.
Buraya?
<laughs> Sağ altta Buryana.
Oğlum oraya gidene kadar siz benim ağzıma sıçarsınız.
<laughs>
Bu arada valla.
Seni hızlı seni.
Cam gibi oldu. Ya.
Ne?
Ay, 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 ay.
Evet evet.
Ne yapıyorsun oğlum?
Manyak ben manyak. Oğlum bende yağmur hala açıyor.
Bende de.
Geliyorum.
Sen ne yapıyorsun manyak?
O değil, bende bir de kasıyor yağmurda.
Millet ileri ileri gidiyor, bizim Yunus geri geri geliyor.
Senin kafanı s**.
Benim tıra bak ya.
Ananı s**eyim. Kars gibi Allah belanı vermesin. Oğlum yeter. Lan bana vura vura tırın a**ına kodunuz yeter.
Ama
Vallahi yeter.
Lan ne oluyor?
Ya içime niye giriyorsun?
Durdum.
Lan içine mi girdim ben seni?
Oğlum, oğlum.
Evet uçtun.
Anormal ya.
Ben bir de iki de oha.
Yunus abi ne oldu? Uçuyor mu?
Adamlar tecavüz etti bana ya. Bak gelişe bak gelişe. Allah senin belanı vermesin çocuk.
Oğlum sen de bu tarafa doğru gelip durma.
Uçuyorum anne. Lan direksiyon dönmüyor.
Oo, fena uçtum.
Vallahi direksiyon dönmüyor.
O, o değil de şey duvara gir. O değil de köprünün oradan çok iyi geçiriyor. Hiç çarpmadan gelirseniz.
Selam aleyküm.
Ya Allah seni yok etsin ya.
Tamam.
Şey diyeyim, çarpmadan gelirseniz cidden çok iyi oluyor yol.
He geldim amına koyayım. Rahat bıraktılar ya beni.
Kim geldi? Yunus abi.
Cafer, Cafer abi, Cafer abi soladım geçtim vallahi ya.
Gel belanı.
Orada ne oldu, o bir şeye çarptı ama.
Ağzıma sıçtı Yunus.
<laughs>
Sikerim arkadan geleceğim ben. Ne oldukları.
Nerede?
Taksi mi geç lan beni. Yürüzü.
Allah ben ne güneşledim, bu araba niye gitmiyor?
Allah senin belanı veriyor bak.
Aa hızlanmaya başladı.
Geçemiyorum şu an.
Bak.
Bismillah, bismillah çoğalt.
Yok.
Bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah de.
Ben duayla geçiniyorum.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Manyak ya, bir de deniyor.
Bismillah bismillah. Allah <laughs> ya etki Ya
Beni bıraktı. Beni bıraktı, Serdar'a yamıyor.
<laughs> O neydi? O neydi? Oy.
Ya bak.
O neydi?
Ya bir şey diyeceğim.
Ne oldu size? seksen tabelası dans ederek uçuyor.
Lan o neydi?
Ya.
Ay. Lan lan sen lan sen
Abi ne oldu? Abi diyorum önüne atlayayım mı?
Atlasaydın atlardın.
Taksi bana atlarsa ben senin ebene atlarım bak.
Yok abi yok.
Ben atlarım vallahi.
Atlamam bir daha. Bir kere şey
Oğlum valla Allah belanı versin direksiyon dönmüyor.
geç abi geç. Geç abi.
Geçemiyorum, sen geç, sen geç.
Nereye gidiyorsun sen?
Güveniyorum geç.
Geç sen. Benim direksiyon dönmüyor.
Bir şey diyeceğim, sen yirmiye gittin Yunus'a.
Ya şurada iki dakika duralım. Yunus abi de yirmiye düşmüş zaten.
Oğlum ona ne oldu?
Abi ya.
Yolda bir anda farklı oldu.
Lan lan lan. Durma. Allah belanı
Ne biçim,
Önüne kıracağım.
vermesin Yunus.
ne biçim korktu lan.
Yunus abinin bir
Ben manyak Gazi'den korktum.
Yok yok Kastimi benden korktu.
Allah cezanı vermesin seni.
bir an önüme bir Yunus abi çıkacak diye ben de ona vur, vurmayayım diye şey atladım direğine.
Lan lan lan. Lan direksiyonum dönmüyor. Yol verin, yol verin. Allah belanı versin.
<laughs>
Oğlum benim direksiyon dönmüyor ya.